Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Excel nedir ve nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Microsoft Excel elektronik ortamda tablo oluşturmanızı ve bu tablolar üzerinde karmaşık matematik işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirmenizi sağlayan bir programdır. Amerika kökenli teknoloji devi Microsoft tarafından geliştirilen Excel'i Windows ve Apple Macintosh işletim sistemleri üzerinden sorunsuzca kullanabilirsiniz. Excel üzerinden oluşturduğunuz tabloları grafik olarak ifade edebilirsiniz. Excel'in elektronik tablolarını açıklayıcı görsel ve notlarla destekleyen kusursuz raporlar oluşturabilirsiniz. Yani genel kullanım amacı budur. Windows'ta, Mac'te kullanabileceğiniz gibi Android cihazlarda da yine iOS cihazlarda kullanabilirsiniz. Yani cep telefonlarına vesaire de yine Microsoft Excel'i kullanabiliyorsunuz. Bu gibi güzel yöntemleri, seçenekleri bulunmaktadır. Bunu da sizlere söylemiş olalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.